Evet arkadaşlar, tekrardan güzel bir video ile karşı karşıyayız. Arkadaşlar peki bu videoda çok önemli bir şey anlatacağım ama nasıl bir şey anlatacağım onu göstereceğim arkadaşlar. Bu taktikle pazar aşırı derecede hızlanıyor arkadaşlar. Yani istediğiniz iteme istediğiniz fiyattan ulaşabiliyorsunuz. Peki bu nedir abi? Hemen bakıyoruz. Şuraya ticarete tıklıyoruz ve sadece bu arada premiumlu olan arkadaşlarımız için geçerli bu ee, arkadaşlar. Yani doksan T L veriyorsunuz ama bu doksan T L'nin karşılığında yani siz e, bir item arıyorsunuz ama ve lakin bir manyağın teki çıkmış size o, o iteme yüksek meblağ diyor. Hocam diyorsunuz o kadar meblağ, meblağım yok, pazarlık ediyorsunuz deli gibi. Ama ve lakin premiumunuz varsa böyle bir şey gerek yok. Yani siz, sen otuz M'e alacağın şeyi pazarda, yan pazarda adam on M'e satıyordur. Lakin sana otuz M'den birisi kitlemeye çalışıyordur. Buna meydan vermemek için Rise Online yönetimi çok güzel bir önlem almış. Premium, premiumu olan oyuncular için Dorion'da da bu geç, e, e, işliyor. P K'da da işliyor abi. Yani her yerde işliyor. Pazar kurulabilen yerlerde. Actions bak. Auction House diyor bak. Pazar kuran arkadaşlarımız arasında. De, buradan hemen fiyatlara şey yapıyorsunuz. Bu arada çok uyguna çok güzel itemler de denk geliyor bu arada. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buradan arkadaşlar en düşükten en yükseğe kadar P K'dan ee, en düşüğe kadar herkese abi bütün bak şeylere bakabiliyorsun. Misal veriyorum. Sen ne istiyorsun? Rogue'ye hatta Mage itemi arıyorsun. Mage itemi. Adam buraya uyanık amına koyayım bak. Artı altı şey koymuşlar. Branch Ice. Valla şey olsa alırdım. Fire olsa alırdım. Ee, bu arada arkadaşlar bakın. Burada hemen bütün itemleri görebiliyorsunuz. Bazıları çok yüksek fiyat ama ve lakin e, bu, bunların hepsine bakabiliyorsunuz. Hangi item kaça koyulmuş, ne yapılmış, ne edilmiş. Bu arada light var, pardon fire varsa mutlaka çekin arkadaşlar. Artı sekiz. Ee, da, daha demin ben altmış beş K'dan birisi Priest Elite bot mu kafalık mı ne koymuş çekemedim. Çekemedim. Vallahi çekemedim. Benim yerime birisi çekmiş. Bu arada Necromancer stafflar abi Lightning yüz K'dan koymuşlar ama demek bunlar para etmiyor. Neyse ben kırdırmakla daha çok kar ettim mi, pardon ettiğimi düşünüyorum.
Buradan abi bakıyorum. Mesela bak on K'ya yirmi K'ya kadar item var. Yani Rogue itemlerine geliyorum burada abi. Bak en düşük seksen beş K'dan heavy plate'ler var diyecektim ki adamlar zaten oldukça ucuza koymuş. Piyasa gün geçtikçe düşüyor galiba. Bak araya plate sıkıştırmış. Gapçık ağzıya bak. Neyse. Buradan hemen şey yapıyoruz. yüz, yüz yirmi beş K dedik ama yüz K'dan ku-, kurmuş adamın teki. Neyse bunları hallederiz abi. Ee, premium almanızı öneriyorum. Yani arkadaşlar şiddetle öneriyorum yani öyle söyleyeyim. Ee, onun dışında burada arkadaşlar pazarlık yapıp yani mesela adam ucuza koymuş ama ucuza koyduğunun farkında değil. Gidip pazarlık edip bunu e, Dorion'da satabilirsiniz. Uygun fiyata gerçekten çok güzel e, karlı itemler satılıyor. Ama ve lakin bakın burada atıyorum kafadan seksen beş K'ya arkadaşımız bunu kurmuş. Bunun e, Dorion fiyatı yüz elli K arkadaşlar. Yani ta, takribi yani iki kat kar edebiliyorsun. Ee, onun dışında arkadaşlar bakın tüm jobların şeyleri var. Mage en düşüğe geldik. En düşük ne, ne varmış? Tamam, Mage'ye bakmıştık zaten. Priest'e bakalım abi. Priest'in neyi varmış? Oh, bu Priest'in şeyiymiş mi? Ha, ben bunu başından beri çok merak ediyordum abi. Ee, Priest'in kitap gibi şeymiş galiba. Neyse. Aa bak bu, burada mesela bak Priest itemleri var. Burada her şeyi görebiliyorsun. Offline yok. Action, action, action boş ve all class yazıyorsun misal. Abi burada çok ucuza itemlar var. Bunları çözebiliyorsun. on beş M'de şey kurmuşlar. Yani taş çatlasın on beş M'e kadar şey var. Lightning Ice kim kurmuş bunu? Vanguard diye birisi şey yapmış. Neyse. Ee, burada neymiş? S T R dokuz on M'den koymuşlar. Bunları in abi. In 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 in. Hmm, Gladiator Sword yedi M koymuşlar. Abi burada çok güzel itemler de var bu arada. Bunlara dikkat edin. Bunları mutlaka alın arkadaşlar. Ee, Fire Branch satıyor. Lakin o kadar vermem yani. Mümkünat yok. Zaten piyasa düşecek arkadaşlar. Ee, düşmesinin sebebi de pazar e, S C'si arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Abi istediğiniz tüm itemlere erişebiliyorsunuz ya. Şuna bak. Lakin item alacaksanız ben illaki item alacağım falan diye tutturursanız arkadaşlar. Aha bak birli satıyor. Gapçık ağızlıya bak. Bu sakın bunlara e, meydan geçit vermeyin arkadaşlar. Bak birli satıyor. Paranız seba olmasın.
Onun dışında bakıyoruz. Yani tüm itemler, tüm her şey satılıyor. Premium pot dahi alabilirsiniz. Bakın her şeyi satıyorlar. En ucuza, en uyguna. Ben burada abi fiyattan fiyatı yükselt diyorum ama düşükten göm gömçüreceğim veya yüksekten, siz bilirsiniz. Fark etmez. Burada abi bir şey alırken oldukça dikkat edeceksiniz. Bakın her şeye, tüm itemlere erişimimiz oldukça kolay oluyor. Bu neymiş abi? Gold yüzde beş gold artışı altmış beş K'dan satıyor arkadaşımız. Ee, onun dışında yüzde üçler doksan K mı? Anasının gözü. Abi biz toplasaydık on K'dan şimdi anasının gözü gibi kar yapacaktık. Ee, Health yedi satıyor. Belt I N T satıyor. I N T satıyor. Hmm. Arkadaşlar yani bak e, boş zamanlarınızı satmak için yani uyguna gerçekten şey yapabilirsiniz. İtem alabilirsiniz. Bak oğlum ya bak bunu satsan ne olacak, satmasan ne olacak? Her geçen gün arkadaşlar piyasa e, follik oluyor yani bildiğiniz. Solmon diyor yüzde on gold artışı. Yani yüzde on bin yüz artıyor oradan. Lan yüz elli yirmi dakikada yani anca match yani kurtarır bunu ama bazı fiyatlar arkadaşlar gerçekten çok fazla fahiş, öyle söyleyeyim ben sizlere. Ee, biz, benim yüz K'ya dediğim Cent-, Centaur bu arkadaşlar yüz elli K'ya sat-, satıyorlar. Yani ya sonuçta üç tane Epic Scroll alıyorsun. Üç, yani dört, kaç veriyorsun? dört yüz elli K veriyorsun. Ama dört yüz elli K'nın e, sonucunda bin iki yüz e, alıyorsun yani. bir nokta iki M alıyorsun. Arkadaşlarımız B M kaçırma deli, deli, deli. <clears throat> Dur bir dakika dur. Ee, yedi yüz K var kanka. Dur dur. yedi yüz K'ya verirse çekerim hepsini. <clears throat> Hmm. yedi yüz K var kanka dedim ama ve lakin yok aga kurtarmaz. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Sağlık olsun kanka. Epic Rune versem kaç da ee, dur. E, Epic Rune versem iki adet verir misin? Abi Epic Rune'e iki tane verirse çok güzel olur. Ama ve lakin bu adam hiçbir şeyden kâr edemiyor ki. Hiçbir şeyden kâr edemiyor bu arada. <clears throat> Minimum B M'den değil abi şeyden satması lazım ama.
Hmm, B M, B M'in otuz K demek. Yani üç M'den satarım ben bunu. B M'dense <clears throat> B M'dense abi alınır aslında ya. Alınır, gerçekten alınır. B M'dense gerçekten alınır. Ben B M'i alsam dört yüz K kar yapsam tanesinden anasını ama pazara mı başlasam yoksa? Tamamen pazara başlasam güzel olacak. Neyse arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Görüşmek dileğiyle. Bu videoyu zaten <laughs> epey uzattık. Gördüğünüz gibi bu şeyde sadece e, nasıl derler, pazar için sizlerleydik. Bu arada arkadaşımız pazarı inceliyor galiba. Neyse, buradan kendisine selam olsun diyelim. Konumuz devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deli gibi oyuncu var ve gördüğünüz gibi P K sekiz açılmış şekilde. Kendinize cici bakın. Esen kalın.